Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hafta sonu vlogumu çekiyorum. Kardeşim düştü ama sana bak. Hafta sonu vlog. Şu an Selime'deyiz. Selime'de parktayız. Biz bayağı oynadık. Çok eğlenceli ve kayacak ve acayip. Ve bunu yaptık da bu benim biraz sinirimi bozdu. Çok az hareket ediyor. Hadi gelin başlayalım. Gel gel. Hadi gelin üste çıkalım. Şuraya kafam vuracak hissi veriyor. Dur ilk ben kayacağım burada. İlk ben kayacağım. Sen düşer. Çünkü çok hızlı. Daha yeni Asya yapıştı. Gel. Evet düştü yere. Anlatıyor bir de. Gel. Hop. Ben bunları istiyorum. Çok eğlenceli. Ama video başında ne gıcık olduğunu söylüyorum. Oha bu çok hızlı gidiyor. Bu çok iyi. Hadi gelin bir dakika. Bak. Oy. Asya sen burada kay. Ben de burada, tamam mı? Ayrım yapıyoruz. Beni de çek. Benim kanalım Asya'nın değil. Bak şura. Tamam. Ben Asya'yı çekiyorum, ben buradan geçiyorum. Nereye bindiğim için? Evet gel. Ha, Asya'yı tutuyorum. Ah kay hadi. Kay, ben seni tutarım. Kay. Korkma. Korkma. Korkmuyorum ki. Kay. Bak ben seni tutarım. Tut. Tutuyorum. Buradayım, buradayım, bekliyorum. Oy. Biz bayağı oynadık. Çok da yorulduğumuz için mağaraya gideceğiz. Mağarada devam edeceğiz değil mi Asya?
Evet.
<laughs> Hadi bay bay arkadaşlar. Gidince görüşürüz orada. Arkadaşlar geldik mağaralara, birazdan çıkacağız. Çok merak ediyorum. Asya gelsin diye Asya'ya ne dedim biliyor musunuz? Mağarada kedi varmış bir sürü. Hadi gelin çıkalım.
Devam ettirmeye var. Asya elimi tutar mısın?
Beni çek. Arkadaşlar hediyelik eşyalar geldik ve çok güzel şeyler var. Bakar mısınız? Çok Arkadaşlar çok güzel. Bakın. Aa, tüylü ve çok güzeldi. Çok güzel. Anne doğal taşları var. Başlat. Köstebekgilleri biliyor musunuz? Orada bir tane taş var ya böyle. Onlardan. Arkadaşlar bakar mısınız? Şöyle bileklikler var. Şu çok güzel. Açık böyle pembe birisi, şu da çok güzel. Bu neymiş?
Bak. Arkadaşlar bakar mısınız? Çok tatlı kar küresi. Bende de vardı. İki tane vardı ama kardeşim biri sağ olsun. Arkadaşlar bakar mısınız? Burada da Kuromi buldum. Çok tatlı şeyler var. Ve bakar mısınız? Şurada kolyeleri ben görmedim. Çok güzel kolyeler var. Gerçekten. Böyle var. Bak gelin alalım. Bak bak. Bakın. Ben eskiden böyle yapıyordum ya, şu an yapamıyorum. Ya of, değiyor şurama. Arkadaşlar çok güzel. Önü burası. Bakın önünü çevireyim. Çok güzel değil mi? Anne çok güzel yapmışlar. Evet arkadaşlar burada da böyle şeyler var. Çok tatlı. Ha. Çok güzel şeyler. Deniz kabukları. Anne çok güzel. Ben bunlardan almak istiyorum. Ama benim de deniz kabuğum var ama böyle büyük değil. Ben büyük bir tane istiyorum şöyle. Çok güzel ses geliyor. Anne dinle. Arkadaşlar gelin mağaraya çıkalım. Babamla kardeşim çıkmışlar. Hadi gelin biz de çıkalım. Bakar mısınız? Bir keresinde daha buraya gelmiştik. Ama çok yukarı çıkmamıştık. Ben çok yukarılara çıkmak istiyorum. Daha yeni biz gördüğümüzde yukarılara çıkanlar vardı. Bir sürü turlar gelmiş yani. Bayağı da turlar var. Çok iyi. Biz hep şunlara küçüklere çıkıyoruz. Ama daha yeni şuralara bakın hala var orada insanlar. Oralardakiler de var. Geneli böyle. Hadi gelin girelim. Bizim girdiğimiz şunlardı. En alttakiler. Ben bunlara da girmeye korkuyorum. Anne flash'ı aç. Gözüksün. Hangisine girmiştik biz? Şuna girmiştik. Şuraya bakmıştık. Girememiştik bile. Bunlar altı resmen kuyu. Biz buraya girmiştik. Yok biz buraya bakmıştık, girmemiştik. Korkuyorum girmeye. Şöyle girelim. Bakar, aa burada bir yere bir yere açılıyor. Var. Diğer tarafta var. Ama ben oraya gidemem, korkarım. Ya da bakalım.
Ama bana bakarsan seni çekemem.
Arkadaşlar gelin şuna da bakalım.
Tamam.
Bakar mısınız? Girmek istiyorum buraya bak. Daha yeni korkuyordu, buraya girmek istiyorum ama girmeyeceğim. Burası daha derinde olduğu için. Ha biz buraya girmiştik. Biz buraya girmiştik. Gel. Gelin arkadaşlar şuraya girelim.
Tavuğu yakalayalım. Ben seni çekip burada.
Gel evden gel.
Bana bak ama bana bak.
Gelin. Ben
Kızım bana bakmıyor. Kızım bana bakması lazım. Bana bakar mısın?
buraya girince hep aklıma bir şey geliyor da. Girmeyelim. Bir şey gördüm, girmeyelim. Ay şimdi buraları gezeceğiz. Peri bacalarını mı gezdik biz? Galiba peri bacalarını, bunları gezeceğiz. Yok bu bunun İngilizce zaten. Bunu gezeceğiz. Hadi gelin.
Evet, sonuçta hanım böyle gezdi çekti.
Böyle bakar mısınız? Bir tane var. Bunlar da bizim yerimize ait <laughs> halılar. Hepsi el işiymiş galiba. Çünkü bakar mısınız? Burada durduğuna göre yapılmış da sergileniyor. Bakar mısınız? Burada eşeklerin mi? Atların mı sırtına kullanıyor. Hatta Resul'ün hocanın eşeği var ya, onun sırtında da böyle bir şey var. Böyle şeyler var. Çok iyi. Testler var. Çok tatlı. Testler var böyle. Şurada kapı var. Mini. Örtü var. Bunun altında ne var? Tamam, onun altı örtü. Açılıyor. <laughs> Hadi gelin.
Gel. Asya sen yanıma gel kızım, biz gidelim.
Arkadaşlar bakar mısınız? Burada böyle şeyler var. Full bakır. Çok güzel. Çok tatlı. Tek bakır olmayan bu. Çok güzel. Arkadaşlar Meryem Ana Kilisesi'ni de gezdik. Şimdi balıkçıya gideceğiz. Benim bir tane bildiğim balıkçı var ya, ailecek gittiğimiz için orada gittiğimiz için biliyoruz. Orada balıklar yüzüyor. Çok güzel. Sesler de çok güzel oluyor. Orayı da çekeceğim size. Hadi gelin devam edelim. Arkadaşlar bakar mısınız? Ördek mi kaz mı? Şu ne? Şunun yanındaki. Şunlardan korkuyorum ama o ne yaptığını anlamadım. Çok güzel. Yanına gitsem ısırır mı? Isırmaz mı? Ben şundan çok korktum. Arkadaşlar biz yemeğimizi yedik çoktan. Ve şu an balıkları çekmedim. Çok kalabalık olduğu için bakar mısınız? Çok güzel şelale var. Ve bundan bir sürü var. En çok burada var. Çok güzel değil mi? Arkadaşlar videomun sonuna geldim. Biz bayağı gezdik ve çok yoruldum. Buna videomuz bitti. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.